Seni kovalıyor Arya, arkandan geliyor.
Sonra
Çabuk kaç.
seni ok.
Aa, geliyor geliyor. Arkandan geliyor.
Geldim, yardım edin, yardım edin.
Geliyor. Geliyor.
Bak.
Kaç. Gel.
Ya baba sen neden öldürmüyorsun?
<laughs> Öldürdü seni. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Bakın bugün kim var yanımda?
Arya var.
Arya var yanımda. Tabii hafta sonu olunca Arya var. Arya nerede diyordunuz? Arya burada işte.
Sallan yapayım.
Ne yapıyoruz Arya? Ne oynuyoruz bugün?
Hmm, bebek story.
Bebek Story mi?
Ay.
Where is the baby? Where is the baby miydi?
Where is the baby?
Oyunun adına da bakmadık hiç.
Evet.
Öylesine girdik oyuna arkadaşlar.
Ya ben bu sallanıyı kıracağım. Sinir.
Ne yapıyorsun şimdi? Ne bu oyunun amacı ne ben bilmiyorum.
Sen şimdi başka moda bastın. Ne yapacağız burada söyleyeyim mi?
Söyle.
Şeytan bebek var, bizi kovalayacak.
Bebek mi bizi kovalayacak?
Evet kalk.
Hani benim ışığım yanmıyor Arya.
E ben tuşlara basınca böyle böyle. Bebek geldi. Şeytan bebek geldi.
Bu kim ya? İşte bebeği bulduk.
Şeytan.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Şeytan babam seni yedi.
Beni yedi mi hani? Aa, beni dövüyor bu. Abo, beni dövdü.
Kaç. Kaç ondan. Şeytan bebekten.
Hiç söylemiyorsun Arya. Baba böyle böyle kaçacağız.
Söyledim.
Biz bebeği arayacağız mı? Bebek bizi kovalayacak mı?
Bizi kovalayacaksan başka modu seçtin çünkü. Başka modu seçtiniz. Ben de öyle seçtim.
Gerçekten mi?
Evet.
Arya bu arada hala Han kanal, e, Han kanal tipiyle dolaşıyor.
Anne.
Ama burada belli değil zaten. Han kanal tipi olduğu belli değil. Aha, dövüyor seni. <laughs> Dövüyor seni.
Gitme peşimden. Aa logo.
Dövüyor seni. Oo, dövdü seni.
Ha, başka mod seçelim. Şimdi bunu seçelim bunu.
Hangisini seçelim? Bunu mu seçelim? Seçelim. Protect the babies from the dangers of life. Yani diyor ki bebeği diyor tehlikeli hayattan koru diyor.
Hıs.
Bebeğimizi koruyacağız şimdi bu sefer.
Tamam. Ben baba olursam seni koruyacağım. Sen çocuk olursan ben.
Burada biz mi şey oluyoruz, bebek ve şey oluyoruz? Ha, ben bebeğim.
Bam, şimdi seni koruyacağım.
Koru beni Arya. Tam tam tersi olması gerekirken.
Neredesin? Bam gel şimdi benim yanıma gel. Gel.
Geliyorum senin yanına. Arya beni koru lütfen.
Su aldım kendime. Su iç.
E bu bizi biraz, biraz önce döven çocuk. Bak şu yakalayan çocuk. Baba baba ha bu.
Yakalayamaz artık.
Baba bu bu işte bu. Bu biraz önce bizi dövdü, yakaladı Arya.
Hop, biz o yüzden başka moddaydık.
Arya beni korur musun lütfen? Neredesin?
Sana elma aldım oğlum.
Masanın üstüne bile çıkamıyorum.
Zıpla üstüme bin üstüme.
Heh, çıktım. Beni bu tehlikeli hayattan korur musun Arya?
El kururum bu modu hep seçelim.
Tam tersi olması gerekirken ben Arya'yı korumam gerekirken Arya beni oyunda koruyor şu an.
Gel.
<laughs>
Gel şimdi. Takip et beni oğlum.
Geliyorum, neredesin babacığım?
Gel Piknik yapacağız. Sana kebap hazırlıyorum. Adana kebap.
Bana kebap mı? Bayılırım Adana kebabı, acılı olsun.
Adana kebap.
Bu koltuk niye düştü baba? Oturamadım üstüne. Bir şey battı bana. Canım gitti. Buraya saklandım ben.
Buldum seni.
Bulamazsın, <laughs> göremiyorsun beni.
<laughs> Neredesin?
Bak. Bu tehlikeli hayatta saklanarak yaşıyorum ben.
Nerede?
Merhaba. Merhaba. Aha bir bebek kaldı diyor. Sadece ben kaldım. Beni bu tehlikeli hayattan korur musun?
Kururum.
Çadırın içine giremiyorum.
Korkma oğlum, korkma. Ben de girebilirim.
Ateş yakar mısın?
Ateş mi?
Evet.
Ateş yaktım sana oğlum.
Hani ateş? Nerede? Hiçbir şey yapmadın. Sen beni bu tehlikeli hayattan koruyamıyorsun.
Koruyabiliyorum. Bak el fenerim var.
Şimdi ne gelecek buraya? Biz neyden kaçıyoruz bu arada?
Benim el fenerim var. Seni görebiliyorum.
Beni mi görebiliyorsun?
Evet bak el feneri.
Evet, ben de seni görebiliyorum.
Bak benim de suyum var. Suyumu sana ayırmıyorum.
Yüzebiliyor muyum ben?
Yüzebiliyor musun dene.
Bir yüzelim. Hop. Yüzüyorum. Hayır, canım gidiyor.
Çık. Ben yüzebiliyorum oğlum.
<laughs>
Ben yüzebiliyorum. Bak oğlum. El fenerimi bozdum oğlum.
Ne oldu burada? Bu, bunun içinde ne var?
İçinde mi?
Bunun içine girebilir miyim?
Girebilirsin oğlum.
Merhaba, merhaba. Aha, kapağı açıldı.
Gir hadi oğlum. Ben açtım kapıyı oğlum. Ne yaptın oğlum?
Ben bir şey yapmadım. Hı. Evet.
Bir içine seni araba gibi sürükleyeyim.
Evet. Evet. Daha kapandı geri. Kapağı kapandı.
Açıl susa. Bekle oğlum bekle, ben açarım.
Şimdi biz ne?
Açtım.
Biz neyden kaçıyoruz?
Robot.
Hayır. O ne? Hı.
Robot değilmiş, insanlarmış.
<laughs>
<laughs> Al gir. Kutunun içine oğlum.
Girmeye çalışıyorum şu an. Evet.
Gördün mü oğlum? Kapatayım üstüne.
Kapat. O kim ya?
<laughs> Simidi.
Aa, ne yaptı bana? Can simidi verdi. He, şimdi yüzebilirim.
<laughs> Bana da verdi oğlum.
Yüzüp karşıya geçeceğim kanoyla. Teşekkür ederim.
Ben de benim ben baba
Ama benim popom daha ağır, kafam daha ağır basıyor. Popom yukarı çıkıyor. Yüzemiyorum.
benim ben insan olduğum için güzelsin. Gel oğlum kucağıma gel.
<laughs> Bu nasıl yüzmek ya?
Gel hadi gel. <laughs> Baba.
Kafam ağır basıyor, popom yukarıya gidiyorsun. <laughs>
Hızlı ol oğlum biraz, deli misin?
Dur bir dakika. Nerede? Heh. Hop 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 hop.
Oğlum tekneyle seni alacağım.
Koşa koşa gidiyorum ben.
Koça koça git oğlum, ben tekneye biliyorum.
Evet şimdi az kaldı.
Ben tekneye bindim oğlum.
O nasıl bir tekne? Ayakkabı gibi o ya. Devin ayakkabısı gibi değil mi o? Kano. Ya bak. Evet.
Oğlum bay bay.
Ben buraya geldim. Gel gel. Bitti oyun galiba.
Geliyor.
Buraya gelince bitecek bence.
Bana yardım edin. Baban yardım.
Evet. Buraya geldim. Merhaba. Abicim beni bu hayattan kurtarır mısın?
Ona tıkla.
Hello once again. Tekrardan merhaba. Kazandık. Parent wins. Aynen.
Ha, bu sefer yine buna basalım.
Hangisine?
Buna.
Yok ona basmayalım. Onu oynadık. Şuna basalım. Alttakine.
Ne diyor?
Ne diyor bu? Ee, saklambaç diyor.
Aa sen beni arayın.
Saklambaç oynuyoruz.
Aa ben bebeğim, bizi arayacaksınız.
Gerçekten mi?
Bizi bulmaya çalışacaksınız.
Ee, otuz saniye içerisinde saklanacaksın. Ben de seni bulacağım. <laughs> Buradan izliyorum şu an nereye gittiğine bakacağım.
Ama beni yakalama, biz dostuz.
Biz dost muyuz?
Evet, dost olalım. Öbür insanları ben yakal.
Sen baby misin?
Evet baby.
Baby shark tüt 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 tüt.
Ben, sen beni yakalama bu arada. Ben çadırın oraya gizlenemem ama.
Şu an başlamasını bekliyorum. beş saniye kaldı. Ben araya gidip bulacağım. <laughs>
Yakalama ama.
Ready not they come.
Yakalama kızarım. Ben o düzenli çocuğum. Ne yapacağım söyleyeyim.
Evet, şimdi bakalım. Şu çalılıkların arasından geçebiliyor muyuz? Yok. E, o çalılıkların arasına girseniz nasıl bulacağız?
Ben sizin lambanızı ne yapacağım söyleyeyim mi? Çöpe atarım bak. Suya atacağım.
Bak geldim ben oraya. Sen orada boğulursun ki.
Olmam, ben tekne süreceğim.
Ben seni görüyorum.
Bye bye.
<laughs> Ya bebek tekne süremez.
<laughs>
Yakaladı seni.
Ya sevmedim oyunu ya baba, bu moddan çıkalım.
<laughs>
Bu modu sevmedim.
Tamam bekle, o bir bebek de yakalansın. Diğer bebek nerede? Bu göstersene buradan. O değil mi?
Mağara. O kesin. Mağaranın içi.
Evet evet o mağaranın içinde mi? Hile yaptık arkadaşlar, çaktırmayın. Hile yapmak iyi bir şey değil. Değil mi Arya?
Evet, mağaranın içinde. Gördüm.
Nerede o mağara ya Arya?
Çıktı. Aa, havuzun ta köşesinde.
Dur. Şunun içine şöyle gireyim. Heh.
Havuzun arkasında.
Avazon ne?
Havuzun ya geriye geç.
Burada mı? Tamam şu köşelerinde işte.
Hayır, havuzun orada değil. Uzaklarında.
Tamam uzaklarına gidiyoruz işte.
Bak baba. Buralarda bir yerde havuz var sonra.
Bak şimdi onu bulacağım ben. Sen merak etme, o iş bende. İşte bak.
Yeah.
Hiç çaktırmayayım önce. Tamam mı? Bak kapının oraya gideyim. Arya orada dur. Kapının oraya gideyim bak şimdi. Niye görünmedim ben daha? Ha.
Görünmüyor.
Ee, bura...
Baş, başka yer. <laughs>
Hayır, başka yermiş burası. Burası şu mağara değil. Aa, bebek kazandı.
Hangi mod?
Bebek kazandı. Şunu. Açlık oyunları.
Bu oyunda ne yapacağız?
Ben de bilmiyorum.
Söyle.
Hunger Games.
Savaş.
Savaş mı? Parkur olabilir. Hunger Games. Aha.
Park. Savaş.
Ne oldu ya?
Av.
Ay ben suya düştüm.
Ben düşün. Tava aldım.
Ben de yerden bir şey aldım.
Çocuğa vur öl. Öl. Bana vuruyor. Vurma bana. Ben kaçıyorum. Onlar birbirleriyle savaşıyor. Yardım edin. Ya evladım sen ne yaptın?
Geldim.
Öldürdü beni.
Aa, bu bana, bana da vurdu. Biz bu oyunu bilmiyoruz oynamayı. Nasıl vuruluyor bunda?
Tamam. Kesinlikle kuruma modu daha iyi bebe. Kuruma modu bebeğim.
Aha.
Bu çocuk çok güçlü. Kılıçına bak. Sevmiyorum.
Ya kılıç önemli değil.
Kılıcı çok iyi ama.
Gel gel buraya gel. Gel bakayım sen buraya.
E ben ölüyüm.
Yok yok sana demiyorum, şuna diyorum. Ha.
Lan ben öldüm. Ben seni görüyorum. Lan ben neden öldüm?
Nereye gitti o? Ben niye ona vuramadım? Ben de bilmiyorum ki.
Lan ben neden öldüm?
Ben de bilmiyorum.
Sen yürüyorsun, ben öl öldüm. Sizi izliyorum.
Ee, ben niye vuramıyorum?
Canını...
Anam ben öldüm mü? Yo.
O sensin. Sen mi kazandın? Aa çocuk.
Şey nasıl ya?
Abam şurada.
Tam çocuk orada da ben nasıl vuruyorum onu bilmiyorum.
Böyle böyle.
Böyle böyle vurmuyor. Aha! Ben kazandım. Nasıl oldu ben de bilmiyorum ama ben kazandım.
Bunu seçelim.
Ha?
Yine bunu seçelim.
Protect the babies, dangerous life.
Bu sefer ben bebek alıyorum.
Ama bu o şeye. Kendi seçiyor ki bile bilemiyoruz. Şu kayak race.
Hangisini? Bu mu? Ben seçemedim.
Aa yine aynı oyun. Hunger Games.
Ya ben sevmiyorum bu oyunu. Hani ben
Kaç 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 oradan. Kaç kaç kaç.
ben kaçıyorum iyi valla.
İyi valla kaç.
Canım gitti. Yardım edin. Kaçıyorum ben bir daha o çocukların oldu.
Aa beni öldürüyor.
Ölme. Benim elimde balta var kafasına.
Ben bir şey alamadım buradan.
Ben duş alıyorum. Bak ben kendime gizlenecek yer buldum. Duş alıyorum bir de orada. Oh. Bak baba benim saklandığım yer.
Aa ben bir kafama bir şey aldım.
Kalkan bildiğin. Çocuk kafamın üstünde.
Öl.
Kafamın üstünde çocuk var.
Beni öldürüyor.
Kafamın üstünde çocuk var.
Kafanın üstünde çocuk mu var?
<laughs> Evet.
Hı.
Kafamın üstünde.
Ben, ben, benim elimde tava var.
Bak.
Neredesin sen? Hı, gördüm seni.
Anne. Çıkıp bam oraya gir. Orası güvenli ya. Çocuk beni görme görme gör.
Gel buraya. Ah bana vurdu. Aa ben ölüyor mu?
Canım gitti.
Sutton dead. Ben ölmedim. <gasps> Çok az canım kaldı Arya.
Anne ben
İnanılmaz az kaldı. Ne oldu?
ben ölmüşüm sana bakarken.
Ölmemişsin ki hani.
Öldüm mü?
<laughs> Beni, beni izlerken Arya öldürüyorlardı Arya'yı. Senin de canın çok az kaldı. Seni kovalıyor Arya, arkandan geliyor. Çabuk kaç.
Seni ok.
Aa, geliyor geliyor. Arkandan geliyor.
Yardım yardım edin, yardım edin.
Geliyor. Geliyor.
Bak.
Kaç. Gel.
Ya baba sen neden öldürmüyorsun?
<laughs> Öldürdü seni. Ben de onu öldüreceğim. Ben de onu kovalıyorum.
Bu çocuk çok iyi çocuk. Ben bu çocuğu sevmiyorum.
Ay ben suyun altına bay- bayıldım.
Bu çocuk pro.
Aa ben...
Mama daha iyi.
Aa. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Where is the baby miydi bu oyunun adı? Bir şeylerdi. Bir baby'li bir şeylerdi.
Mama çabuk bas.
Evet arkadaşlar.
Çabuk babam.
Bir dakika. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bye bye.